Hey kaçak! Bugün çöp atma sırası sendeydi.
Ah, okula geç kaldım. Daha sonra atacağım. Söz.
Geçen gün de öyle demiştin.
Eh? Ah, ah. Ah, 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 ah. Hayır, hayır, hayır. Ah, dursana. Ah, ah, ay, oh, ah.
Ah! Dikkat etsene. Az kalsın üstümü kirletecektin.
Ah, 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 aman ne güzel. Bir çöp kutusuna girmediğim kalmıştı.
Hı.
Ha, bir de iyi misin diye sormak yerine kızgın kızgın bakan bir kız eksikti.
Hı.
Heh, şimdi her şey tamam.
Hı.
Oh, günüm şenlendi.
Sen gelip bana çarpıyordun. Suçlu benim, öyle mi?
Ben öyle mi dedim şimdi? Ne dedim ben? İyi misin diye sormadım bile. Sana çarpmamak için kendimi çöpe attım.
Ah.
Seninle burada durup tartışmayı çok isterdim.
Hı.
Ama okula geç kalıyorum o yüzden. Umarım bir daha görüşmeyiz.
Hı.